Herkese merhaba, ben Oğuzhan, Kasap İşi'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlere dün akşam oyuna gelen <laughs> update hakkında bahsedeceğiz. Yanımda Umut var.
Merhaba.
Bu update'te neler oldu? Hepsinden kısaca bahsetmeyi istiyoruz bugün. Evet arkadaşlar, artık bomba kurduğunuz zaman yani bomba kurduğunuz zaman değil, bombayı defuse'larken ilginç bir kablolar çıkıyor. Şimdi göstereceğim. Kurdum. Bir defuse'lar mısın bombayı? Evet, defuse'la. O 1,5 saniye çıkana kadar.
Gel yanıma.
Gördüğünüz gibi böyle bir elinizde alette bir kablo çıkıyor. Ondan sonra evet, tamamen defuse'da şu anda. Ve son 1,5 saniye kaldığında bu kadar yavaşlıyor. Gördüğünüz gibi aşağı iniyor.
Ama oyun içinden bir şey olmuyor.
Evet, oyun içinde, yani sizin ekranınızda bir şey yok eskisi gibi ama dışarıdan baktığınız zaman öyle bir animasyonu var. Evet arkadaşlar, başka bir göstermek istediğimiz ise şu anda bomba kurulduktan sonra bu kablonun smoke'tayken gözüküp gözükmediğini merak ediyoruz. Biz de bilmiyoruz. Şu anda deneyeceğiz. Umut, bir ninja defuse yapar mısın?
Elbette.
Evet, gözükmüyor sanırım. Yani ninja defuse'lar hala geçerli. Evet arkadaşlar, diğer eklenen bir özellik de yine sizin ekranınızda gözükmüyor. Ya ben şu an gayet normal çıkıyorum merdiveni. Bizim ekranımızda bir şey yok ama Umut, bir merdiveni çıkar mısın? Ayaklara dikkat etmek istiyorum. <laughs> Çok güzel çıkıyor ya. Artık yardım alıyormuş gibi animasyon eklendi oyuna. Sizin ekranınızda yine bir şey yok fakat gördüğünüz karakter bu şekilde çıkıyor artık merdivenleri. Evet arkadaşlar, diğer eklenen özelliklerden biri ise artık mesela şu anda nasıl göstereceğim bilmiyorum. O yüzden sadece anlatmaya çalışacağım. Mesela eskiden böyle durduğunuzda silahınızın ucu veya Dust 2'deki Double Door'da durduğunuz zaman silahınızın ucu diğer tarafta gözüküyordu. Artık bunu kaldırmışlar. Silahınız duvarın arka tarafında gözükmüyor. Yani burada gözüküyor evet böyle dururken ama bazı bug'lar oluyordu. Böyle dururken silah diğer taraftan gözüküyordu, bu taraftan. Artık o bug'ı kaldırmışlar. Öyle bir bug yok. Peki. Bir de <laughs> artık eskiden ince duvarlardan sadece mermi geçiyordu sıktığınız zaman altına. Fakat artık bu alanı daha çok genişletmişler. Yani çoğu duvardan artık merminiz geçiyor. Wallbang artık bol bol deneyebilirsiniz. Yani buradan böyle, bu duvardan geçtiğini sanmıyorum da. İşte şuradan mide doğru falan, ne bileyim. Ya şöyle falan. Tabii burada bu duvar olduğu için geçmiyor ama. Dediğim gibi bu alanı da genişletmişler. Geldik update'in en önemli ve benim için en üzücü kısmına. M4A1 nerflendi. Nerf konuşamadım. Nerflendi. <laughs> Yani nasıl oldu arkadaşlar? Hemen anlatıyorum. Öncelikle ilk olarak silahın hızı yavaşladı. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi mermileri daha yavaş sıkıyor artık. Eskisi gibi böyle adam gördüğünüz an öldüremiyoruz. İkinci olarak silahın sekme şekli daha sekme şekli aslında değişmedi. Yine böyle sekiyordu fakat daha çok sekmeye başladı. Yani eskiden kısa bir spreyle direkt bütün vücuda böyle alabiliyordunuz. Hatta bütün hepsini şu tarafa alabiliyordunuz. Ama şu anda çok daha zor. Bu arada benim M4'ün mermisi bitti abi. <laughs> Bir de zırh, evet.
70'ti, 62.5 oldu.
Zırh delme oranı 70'ti. Oranı değil sanırım. Verdiği hasarını tam bilmiyorum ama belirtilen rakam 70'ti.
Ha işte aynen.
62'ye düşmüş sanırım. Yani artık M4 devri. M4 değil, M4A1 devri artık sona erdi gibi.
Ya ya.
Evet arkadaşlar, oyundaki bir değişiklik ise artık animasyonlar da değişti oyundaki. Yani sizin kendi silah çekme animasyonunuz değişmedi fakat önce bir galeri çeker misin Umut? Evet, bir daha çek. Gördüğünüz gibi arkadan alıyor. Deagle'ı çeker misin Umut'cuğum? Teşekkürler. Farklı silahları deneyebilirsin. Zeus. Artık bombaları da böyle cebinden çıkartıyormuş gibi. İlginç bir şekilde çekiyor. Bu animasyonlar dışarıdan bakıldığı zaman aktif. Yani siz oyundayken yine eski animasyonlar aynı hızla şekilde devam ediyor. Fakat dışarıdan baktığınız karakterler öyle değil. Bir diğer değişiklik ise artık bıçaklarınız daha belirgin gözüküyor. Arkadaşlar artık bıçağınız dışarıdan daha çok gözüküyor. Yani siz de başkalarının bıçağının hangi bıçak olduğunu, skininin ne olduğunu gayet rahat görebiliyorsunuz.
Keşke gözükmesi.
Bu yüzden de bıçak fiyatları biraz daha artmış durumda. Şu anda yaklaşık 10-15 dolar bir artış söz konusu pazarda. Diğer bir değişikliğimiz ise artık oyuncuların grafikleri değişti. Yani grafikleri derken şu anda ekranda gördüğünüz bir şekilde düzenlemeler getirildi.
Player model.
Yani player modele düzenlemeler getirildi. Artık hareket eden oyuncuyu vurmak daha zor diyecektim. Ben niye hemen vurdum? Şu uzaktan. CSGO'nun bize bildirdiğine göre artık uzakta değil, hareket eden bir oyuncuyu vurmak daha zor. Kısaca diğer özelliklerden bahsetmek de gerekirse artık Zeus'un fiyatı. Hatırlarsanız bir süre CSGO'nun doğum gününü kutlamak amacıyla 100 lira, 100 lira değil 100 dolara düşmüştü. Artık sabit 100 dolar Zeus. Bir de keşke mesaj gelmeseydi. Gönül ister ki mesaj gelmesin videoda. <laughs> Bir de gelen diğer özellik Dual Beretta'ya buff geldi. Yani artık armor delme hızı daha fazla. Artık pistol roundlarda Dual Beretta kullanabilirsiniz. Kullanabiliyorsanız. Evet, kanalımızın bir
Sekme oranı da artmış. Ha, azalmış pardon.
sekme oranı da azalmış. Yani artık daha çok kullanılabilir bir hale gelmiş. Kanalımızın diğer üyesi, internette olmadığı için şu an videolarda olamayan Berkancığım da Dual Beretta kullanmayı çok severdi. Bu kendisi için çok iyi bir haber.
Bakın tek attı.
Daha önceden headshot atmıştım o yüzden.
Evet arkadaşlar, videoda devam ederken söylediğim gibi M4A1 skinlerinin artık fiyatları düşüyor. Yani şu anda düşüyor durumda. Şu sıkışa bak ya. Eskisinin iki katı daha yavaş sıkıyor. M4A1'in fiyatları düşerken M4A4'ün tavan yapmış durumda. Onun dışında bıçakların fiyatları artmış durumda. Dışarıdan gözükmesi artık daha güzel gözüktüğü için, daha hoş olduğu için bıçakların da fiyatları artmış durumda. Pazar şu anda çok karışık. Yani benim tavsiyeme göre elinizde M4 varsa şu anda çıkartmaya çalışın. Daha çok değerlendirmeden bir M4A1, M4A4 alın, pardon. Onun dışında beni kötü etkiledi bu update. Çünkü ben AK'yi çok da iyi kullanamıyorum. M4A1'i daha iyi kullanıyordum. Yani bu yüzden hani CT'de çok rahat ediyordum ve takıma çok büyük katkım oluyordu. Fakat şu saatten sonra ne olacak bilmiyorum. A4'de de hiç ısınamamıştım oyuna başladığım günden beri. Bakalım ne olacak. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yararlı bulduysanız like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olun. Umut, bir şey söylemek ister misin son bir kez?
Videoyu paylaşın arkadaşlar.
Ha, evet. Başka insanların da faydalanmasını, bilgilenmesini istiyorsanız paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye.